Kendinden öte bir yer olsa, kendinden öte bir yer olsa, ilk seni götürürüm. Ölmek olsa, ölüm olsa, bu en büyük ödülüm. Bu en büyük ödülüm. Kendinden öte bir yer olsa, ilk seni götürürüm. Ölmek olsa, ölüm olsa, bu en büyük ödülüm. Bu en büyük ödülüm.
Hadi kapat kapıları, arkasında kalsın umut. Hayatımı tapuladın, hatırlama beni unut. Beni dizinde uyut, korkularımı korkut. Mutluluk tebessümünden çok daha soyut. Hayat onu unutanı bugün kucağında boğdu. Sen gidince Orhan öldü ve Can Feza doğdu. Ben ömrüm boyunca ilk kez bu kadar doldum. Başka bir kadının kollarında yolumu buldum. Seni vurdum iç yerinden, gözlerini devir. Bana doğru küfredip de mutlu mesut delir. Kendi doğrularım vardı doğru, sence yanlış nedir? Bence yanlış denir sana. Önce bana yedir. Bu yol aşık insanları uçuruma sürükledi. Sakızdan bir paraşütüm var, sigaram alevi körükledi. Yere yakınken atladım. Ürkütücü görünmeni sağlayan şey yanlış insan olman. Şimdi gömün beni. 3 gün önce babamdan bir yumruk yedim, sorma. Her şey farklı artık, kardeşlerim diyorlar ki sarma. Benim zamana bıraktığım bir ölüm.